Değerli takipçilerim, iyi akşamlar. Güzel bir pazar günü diliyorum. Ben şöyle mis gibi kahvemi aldım, yarıladım. Neredeyse bitmek üzere. Umarım sizler de güzel, bol afiyetli bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Kahvenizi, çayınızı alıp umarım beni izleyeceksinizdir. Hararetli bir konuyla yine karşınızdayım. İsrail acaba artık Amerika'nın üzerine büyük bir yük mü oluşturuyor? İsrail ABD'nin kamburu haline mi geldi Orta Doğu'da özellikle? Soğuk Savaş boyunca Amerikan-İsrail ilişkileri elbette çok ileri seviyedeydi. Sonrasında Amerika'ya Soğuk Savaş'tan sonra baktığımızda Bill Clinton'dan tutun da oğul Bush'a, Obama, Trump'a kadar ve günümüzde Biden'a kadar bazı noktalarda aksaklık olsa da Amerikan-İsrail ilişkilerinin teknolojik, askeri, diplomatik hemen hemen her alanda geçmişten daha da ileriye gittiğini görüyoruz ve her daim Amerika'nın Orta Doğu'da İsrail'e karşı büyük bir güvenlik kalkanı oluşturduğunu her birimiz şahidiz. İsrail o kadar Gazze'de on binlerce kişinin katledilmesine neden olsa ve orantısız güç kullansa da bugün günümüzde hala İsrail'in Amerika'nın şımarık çocuğu olarak adlandırıldığını ve Small America, Küçük Amerika olarak adlandırıldığını biliyoruz. İsrail dış politikası geçmişten bugüne süreklilik ilkesini öne alan bir dış politik perspektifi olduğu için İsrail'in Amerika her zaman İsrail için önemliydi. Özellikle Charles de Gaulle Fransa'sı 1958'de Fransa'da 5. Cumhuriyeti kurduktan sonra Charles de Gaulle'ün Arap ülkelerine ve aralarında Türkiye'nin de olduğu Müslüman ağırlıklı nüfustaki ülkelere yönelik daha yakın politikalar güttü ve İsrail'i ve Atlantik İttifakı'nı her geçen yıl karşısına aldıktan sonra İsrail Amerika'ya daha fazla yakınlaştı. Paris'ten daha çok Washington'a yakınlaşmaya başladı. O günden bugüne hemen hemen her alanda, özellikle askeri, istihbari ve teknolojik alanda İsrail ve Amerika'nın ilişkilerinin geliştiğini görüyoruz. Aslında şu anda çok kutuplu dünya sisteminde hep şunu tartışıyoruz. Tam da bu sorunun cevabının merkezine geldik şu anda. İsrail Amerika'nın kamburu mu? Sevgili arkadaşlar, aslında Amerika bunu bile isteye de yapıyor. Hepiniz hatırlayacağınız üzere özellikle 2010 Arap Baharı ve hemen ertesindeki 2011 Suriye İç Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'da Amerikan hegemonyası çatırdamaya başladı, törpülenmeye başladı ve Amerika'nın hegemonyası Orta Doğu'da aşındıkça bölgeye özellikle Rusya, Çin, Hindistan gibi büyük güçlerin nüfuz ettiğini görüyoruz. Özellikle Çin şirketlerinin buraya nüfuz etmesi, burada birçok liman ihalesini alması bir taraftan Suriye İç Savaşı'na istinaden Eylül 2015'te Suriye'nin bizzat davetiyle, Şam yönetiminin davetiyle Lazkiye ve Şam'a konuşlanan askeri üslerini Suriye'de hem deniz hem de hava sahasında giderek artıran bir Rusya'dan bahsediyoruz.
Çok kutuplu dünya aslında önümüze çok parçalı bir Orta Doğu'yu da çoklu bir hegemonik gücün dış müdahaleyi cesaretle ortaya koyduğu ve sahada gösterdiği bir Orta Doğu'yu önümüze getirdi. Şunu anlatmaya çalışıyorum değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Amerikan hegemonyası özellikle Suriye İç Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'da aşındıkça buraya birçok yeni hegemonik güç yayıldıkça aslında İsrail daha fazla, aslında Amerika İsrail'e daha fazla sarıldı. Bir nevi Birleşik Amerika'nın Orta Doğu'da var olmasının temel nedenlerinden biri de günümüzde İsrail. İsrail mesela İsrail'de devlet olmasa Amerika şu anda zaten birçok noktada hegemonisi aşınmış vaziyette. Örneğin işte Afganistan'a baktığımızda apar topar Biden yönetiminde çok ilginç bir şekilde Afganistan'daki Amerikan varlığı çözüldü biliyorsunuz. Bir taraftan Akdeniz çanağında, efendim işte bir taraftan Libya açıklarında tartışmalı, Basra Körfezi'nde aynı şekilde Irak üzerinde PKK, PYD, YPG ile bir şeyler yapmaya çalışıyor. Birçok noktada Amerikan hegemonyası törpüleniyor. Ama Amerikan hegemonyasının dirayetli durduğu alan bölge İsrail devletinin olduğu coğrafya. Bir nevi İsrail'in yaşaması çok kutuplu dünya sisteminde Amerikan ulusal çıkarlarının Orta Doğu'da var olmasının devam ettirecek en önemli neden olarak karşımıza çıkıyor. İsrail var olduğu müddetçe Amerika Orta Doğu'da çünkü. Aslında İsrail'de var olmasının, yani sürekli mevcudiyeti, uluslararası hukuktaki en önemli terimlerimizden biri biliyorsunuz. İsrail'in Orta Doğu'da sürekli mevcudiyetini devam ettirmesi için Amerika'nın istihbari, askeri, teknolojik, diplomatik ve psikolojik desteğini alması gerekiyor. Lütfen hatırlayın, Amerika'da tabii çok Yahudi lobisi çok güçlü, çok kalifiyeli, son derece eğitimli bir Yahudi nüfusunun olduğunu görüyoruz. 6 milyonluk Yahudi nüfusu var. Yani hafızam beni yanıltmıyorsa 1992'de İsrail'deki seçimlere kadar İsrail'de yaşayan Yahudilerin nüfusundan Amerika'da yaşayan Yahudi nüfusu fazlaydı. Yeni yeni işte İsrail şu an 9 milyonluk nüfusu var. Bunun 7 milyonu Yahudi biliyorsunuz. 2 milyonu Müslüman Arap, Filistinli. Ve şimdi durum böyle olunca yani en fazla Yahudi dünyada taş çatlasa 18-20 milyon. Hadi 20 milyon diyelim. Bu 20 milyonun 7 milyonu İsrail'de, 6 milyonu Birleşik Amerika'da. Sonra işte Fransa, Kanada, Hollanda falan yayılıyor biliyorsunuz Yahudi nüfusu şeyde Kuzey Amerika ve kıta Avrupa'sında. Şimdi durum böyle olunca Yahudiler sadece İsrail, bununla da ilgili yorumlar var. Hani o yüzden bu içeriğimin başlığını YouTube'a yüklerken İsrail Amerika'nın kamburu mu?
Bu şeyi yapacağım. Yani Amerika'nın kendi içinde de Yahudilerin, Amerika'da yaşayan Yahudilerin özellikle Amerikan siyasetini ve senatosunu esir aldığı, bir nevi de doğru bu şöyle, çünkü siyasette bunlar var, Amerikan medyası basınında bunlar var, Amerikan üniversiteleri en prestijli üniversitelerinde Yahudiler var, Amerika'nın en önemli şirketokrasilerinde, şirket ve çok uluslu işletmelerinde bunlar var. Amerikan toplumunun içerisindeler. Sayıları az ama kalifiyeli nüfus olduğu için Amerikan toplumunda ve siyasetinde çokça efendim şeyleri, etkileri hissediliyor. Durum böyle olunca bizzat bu da elbette Amerikan siyasetinde de yönlendirici oluyor başkanlık seçimlerinde. Ve bu nedenle Amerika'daki Yahudilerin varlığı aynı zamanda Amerika'nın Orta Doğu'daki varlığıyla neredeyse eşit konumda. Yani bu çok, bu direkt şu an spontane geçtiğim için hiçbir şey hazırlanmıyorum ben. Şu an direkt aklıma gelenleri söylüyorum. Bunu çok önemsiyorum ben. Bakın, Amerika'daki 6 milyonluk Yahudinin varlığı ne kadar önemliyse oradaki Yahudilerin varlığının devam etmesi bizzat Birleşik Amerika'nın Orta Doğu'daki varlığının da devamı için önemli. Bu da otomatik olarak elbette İsrail'in varlığıyla eşdeğer. Şimdi eğer Amerika bir işte XY başkanı geldi diyelim ve İsrail'i eskisi kadar çok önemsemeyecek. Mesela Obama bazı noktalarda cesaret isteyici çıkışları oldu. Ne dedi İsrail'e Netanyahu'ya dönüp bir 5-6 yıl öncesinden Obama döneminden bahsediyorum. Efendim işte İsrail 1967 mütareke sınırlarına dönsün. Eyvah, yani Netanyahu soluğu hemen Amerikan Senatosu'nda aldı. Daha geçenlerde alkışlandı falan ya. Daha 10 küsur yıl önce de yine aynı şeyler, görüntüleri görüyorduk Amerikan Senatosu'nda. İşte oradaki birçok senatör, işte delegeler kalktı falan, Netanyahu'yu hararetli bir şekilde alkışladılar. Neden? Çünkü Obama 67 sınırlarına dön dedikleri için falan. Neyse, başka bir işte şu an Amerika'da bir başkan olsa ya da İsrail'le mesafeli bir politika uygulasa, İsrail bakıyor ki yani Amerika'dan çok bölgedeki Araplar zaten İsrail'in tezlerini destekliyor. İsrail'in bu kadar hırçın olması, bu kadar şımarık olması, efendim işte Gazze'de bu kadar züccaciye dükkanına dalan fil gibi oraya buraya saldırması, yeri geldiğinde Suriye'deki İran Büyükelçiliğine, yeri geldiğinde İran'a şey yapması, yani bu kadar rahat hareket etmesi, suikastler düzenlemesi Mossad'ın elbette bunun temel nedenlerinden biri bölgedeki Körfez Emirlikleri ve Suudi Arabistan Krallığı ve bölgedeki diğer Arap devletlerinin İsrail tezlerine daha yakın durması. Çünkü İran tehdidi var. Onlar da İran'dan çok şey yapmıyor biliyorsunuz. Tehdit algılaması Basra'nın diğer yakasındaki İran. İsrail bunu da bildiği için zaten bu kadar rahat hareket ediyor.
Ve sadece efendim işte Amerika'nın İsrail'i her yönüyle desteklemesiyle açıklanabilecek bir durum değil. Doğru, yani Amerika işte Müslüman dünyaya karşı İsrail'i koşulsuz şartsız desteklemesi Amerika'yı birçok yönden İslam dünyası nüfusuna karşı zor durumda bırakıyor. Ama Amerika'nın da şu anda çok kutuplu dünyada Orta Doğu'da var olmasının temel nedenlerinden biri de İsrail. İsrail orada var olmadığında Amerikan hegemonyası çok kutuplu dünyada Orta Doğu'da patır patır daha fazla hızlı hızlı çözüleceği anlamına geliyor. Bir de bu açıdan düşünmemiz gerektiğine inanıyorum ben. Her şeyi kenara bırakırsak özellikle 15 Eylül 2020'de imza edilen İbrahim Anlaşmaları aslında İsrail'e bu hareket yetisini kazandırdı. Yani İsrail sadece Washington'ın değil, bölgedeki emirlik ve bu krallıklardan, Arap yönetimlerinden aldığı cesaretle de bu derece bir hızlıca kendi başına bir şey yapıyor, politikalar üretiyor diyebiliriz. O yüzden yani İsrail acaba ABD'nin kamburu mudur? İsrail, Amerikan siyaseti ve senatosu ve Amerikan medyasını esir aldı vesaire yorumları bir yere kadar evet doğru olabilir ama tek bileşen bu değil. Arap dünyasına da bakmak gerekiyor. Nihayetinde Yahudi lobisi sadece Birleşik Amerika'da da değil, Arap Yarımadası'nda da yani sonuçta küçümsenemeyecek derecede bir etkisinin olduğunu görüyoruz. Özellikle Emirlikler ve Suudi Arabistan ekseninde. Lütfen hatırlayalım. Veliaht Prens daha geçen yıl 7 Ekim Hamas saldırılarından önce İsrail'le her an anlaşmaya hazırız, her gün görüşüyoruz İsraillerle diye. Lütfen arşivlere girin. Böyle bir röportajı da var biliyorsunuz. Yani ancak bu politikalar giderse Amerika'nın kamburu daha da büyüyecek, İsrail kamburu. Bu yönde lütfen kanalımın oynatma listelerine girin değerli arkadaşlar. Özellikle lobicilik faaliyetlerini ben çok önemsiyorum. Birçok değerli Marshall, aralarında Marshall Mayer'ın da olduğu birçok değerli kitaplar, akademik bilimsel kitaplar önermiştim. Remzi Çetin lobicilik diye girdiğinizde orada zaten göreceksiniz. Yahudi lobisi sadece Amerika'da değil, kıta Avrupa'sından Arap Yarımadası'na kadar birçok yönde etkili. Bu da ülkelerin bir kamu diplomasisi, yumuşak gücünü de gösteriyor aslında. Oradaki akademik bilimsel kitapları da okumanızı istiyorum sizden. Ve yeni seçimlerden sonra işte Trump gelsin, başka bir aday gelsin, bu çokça tartışılacağına inanıyorum. Artık Amerika'nın İsrail kamburundan kurtulması gerekiyor. Ama ondan da kurtulması işte çok kolay bir şey değil. Bazı şeyler çok kronikleşti, kökleşti artık İsrail-Amerika arasındaki ilişkiler. ABD'nin Orta Doğu'daki varlığı doğrudan doğruya bu çok kutuplu dünya sisteminde dahi İsrail'in varlığıyla neredeyse özdeşleşti.
Bütün bu 15 dakika oldu sanırım. Bütün aslında bu içeriğimin özeti şu. İsrail'in buradaki varlığı her şeyden önce Amerika'nın çok kutuplu dünyada Orta Doğu'daki varlığını devam ettirmesi, İsrail'in bölgedeki sürekli mevcudiyeti varlığıyla eşdeğer hale gelmiş vaziyette. O yüzden Amerikan işte dış politik yürütücüleri, yapımcıları, Beyaz Saray politikacıları ve Amerikan siyasetine yön verenlerin bu kamburdan çok kısa vadede kurtulması pek beklenemez. Daha doğrusu aynayı onlara yansıttığımızda Amerika'ya, Washington'a kim başkan olursa olsun acaba bu kamburdan gerçekten kurtulmak istiyorlar mı? İşte bu soru işareti. Peki, soğuyan kahveme ben devam edeceğim. Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Çalışmalarımı da okumalarımı da elbette devam edeceğim. Hemen bir çırpıda bunu da yükleyeceğim kanalıma. Güzel bir pazar günü diliyorum. Aileniz, sevdiklerinizle bol afiyetli günleriniz olsun. Hadi gelin kanalımın sloganıyla bitirelim. Bu arada şey dikkatimi çekti. Şu maviler şu kalemden şey olmuş. Şimdi size konuşurken <laughs> dikkatimi çekti. Sevgili çocuklar, kanalımın takipçileri, çocuklar diyorum ben çoğu genç arkadaş olduğu için. Ölüme ramak kalada, ölüme ramak kalada mürekkep, tükenmez kalem izleri olsun, kokuları olsun parmaklarımızda, kollarımızda. Ölümlerin en güzeli. Sloganıyla bitirelim hadi kanalımızı. Bol okumalı günleriniz olsun efendim. Hoşça kalın.